Sizlerle yeni etkinlik aracı olan KFİR C.10'la oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu görevi bitti. Bugün itibariyle bitiyor görevi. 10. görevi de. Uçağa gelecek olursak da uçağın bir yarı bana biraz fazla geldi. Çünkü arkadaşlar bunun normal Kfir'den hani performans olarak çok bir farkı yok. Hani artıları nelerdir? Flare chaff biraz daha taşıyor. Bir de derbi füzeleri var. Fox 3 füzesi var. Loadout'umda böyle arkadaşlar. Hani 4 tane füze taşıyorsunuz zaten. Çok bir esprisi yok. Yani isterseniz hepsini de Fox 3 füzesi alabiliyorsunuz. Derbi alabiliyorsunuz. Ama ben iki ısı güdümle 2 tane de Fox 3 alıyorum. Derbi füzeleri de fena değil. Hani çok uzağa da gitmiyor. Çok yakından da hani bir füzeler. Şöyle hemen neler yapıyorum, ne yapıyorum göstereyim. 25 dakikalık yakıt alıyorum. 46 chaff, 26'da flare alıyorum. Yine hava mermileri, hava hedefleri. Dediğim gibi loadout'umda zaten buydu. Radarına gelecek olursak fena değil. Şu anda gördüğünüz gibi tak diye kilitlendim zaten birisine. Hani güzel, kullanışlı. Yani kötü bir radarı yok. Onlar da bize kilitlendi. 50 kilometreden atsam mı diye düşünüyorum. Atmak isteyeceğimi çok düşünmüyorum. Ama sizler için bir tane deneriz ya. Biraz daha yakınlaşalım biz ona. Hafifinden biraz daha yakınlaşacağız ve fırlatacağız ona. Ama biraz uzaktalar ya. Tamam, biz bir tane deneyelim ona. Bakalım derbi o kadar uzaklıktan gidecek mi? Şöyle olabildiğince de üstünde bırakıyorum. Sıkıntı çıkmasın diye. Evet, çarpıyordum ya. Manevrasına falan filan gelirsek mükemmel manevralı bir şey beklemeyin de yani. Aa, şurada bir F-16 var. Gel bakalım buraya. Tabii evet, bize bir tane geliyormuş. Tamam, kaçtık. Güzel, füzesinden kaçtık. O arkadaş patlamış. Benim arkamdalar ama. Böyle biraz yakınlaşalım. Şurada bir F-15 gördük. Onu atalım. Keşke o F-15 atmaktansa J-11 atsaydım dedim. Onu atarsak tutar mı? Deneyelim. Şuna bir tane atmak istiyorum şu F-15'e. Hadi, hadi F-15, hadi F-15. Tamam, çok güzel. F-15'i aldık. Yiyecek miyim? Yok. Evet, bana bir tane geliyor. Ha, şurada bir F-14 var. Alırız. Çok da sıkıntı değil. Tamam, F-14'cüm bay bay. Onun kanadını indirdik. Evet. Ben biraz ortalıkta takılıyormuşum. Onu fark ettim. Kanka, benim salar mısın? O bana gelmez. Tamam. Başka kim var? O F-14'ü de sıkıştırırız. Onu da alırız. Sıkıntı yok. F-14 gel buraya. Tabii benimle dogfight'e girer mi? Aa, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hemen onu da alalım 2 saniye. Gel buraya. Yok daha neler. Çok şanslı ya. Aşırı şanslı. Çok aşırı şanslı bir arkadaş bu.
Tamam. O F-14'ü de aldık. Tamam. Güzel. Kaçıncı killimiz oluyor? Üçüncü killimiz oluyor. Çok güzel. Top mermileri de dediğim gibi hani şöyle sıkayım. Böyle gidiyor. Yani çok bir esprisi yok. Yani tutarsa yani hani tutturursunuz. O kadar da zor bir şey değil yani. Benim hala 12 dakikalık yakıtım var. Ama işte ben sabahtan beri füzesiz oynuyorum. Füzeleri çok iyi olmadığı için biraz harcadım orada. Daha iyi olsaydı keşke. Yo. Niye bıraktılar? Tuhaf. O Mirage bize dönecek. Evet. Yani niye böyle bir şey gerçekleşti anlamadım. Tamam. Mirage gel bakayım sen buraya koçum. Oh, bana bir de arkasını dönmüş. En sevdiğim. Mirage'cığım. Bay bay. Mirage'ı da aldık. Çok güzel. Çok güzel. Dördüncü killimiz oluyor bu da. Normalde bu uçak bu kadar iyi değildi bu arada. Niye <laughs> bu kadar iyi oyunu oldu mu anlamadım. Ne oldu? Buff buff falan mı geldi buna? Attığım mermiler tutmaya başladı. O F4S'e biz bir tane atalım. Hani yerse. Hani. Hadi. Tamam. O F4S'i aldık. Şurada bir tane daha F4S var. Ona da atayım. Ona attıktan sonra biraz kilidi üstünde bırakayım ben onun da. Bir aklı başına gelsin. Tamam. Bırakamadık. Güzel. Ay bir dakika. Tamam. Aa gelin. Ama bu haritaya gelip ne yapmazsak olmaz. Tabii ki de. Gel bakayım buraya. Şuraya bir yargı dağıtalım. Evet, tatlış mı tatlış bir F-16 bizi takip ediyor. Niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Şuradan şöyle bir tane daha yakından çekebilir miyiz? Yakınlardan bir tane. Şuna bir deneyelim. Ne diyorsunuz? Bir tane denemekten zarar gelmez. Bir bakalım 30 kilometredekine gidecek mi? Sanmıyorum ama. Ya da bir tane de 20'dekine deneyelim. Keşke yapmasaydım. İki tane de Fox 3'ümü harcadım. Mantıklı bir hareket miydi? Kesinlikle değildi. Niye bu kadar bulut var? Onların tutacağını sanmıyorum ikisinin de. Onların ikisinin de tutacağını sanmıyorum. Bakalım ne gerçekleşecek ama. Bir tane geliyor bize doğru. Bir arkadaş güzel bir hediye gönderdi. Aha! Eurofighter. Gel bakayım buraya. Ay! Eurofighter. Kusura bakma kanka. O Eurofighter düşer. Kanka düş hadi ya. Teşekkür ederim. İyi, seviyenin bir önemi yok da aldık. Ağaç varmış. Görmedim. Ah, Harrier var. Bedava kill. Aa, şurada bir C607 de var. Onu da alır. Evet, aldılar onu. Aa, şurada bir JAS var. O JAS biraz hoş olmayacak. Söyleyeyim. O flare mlare atar mı? Atmayı biliyormuş. Tamam. Geri dönelim ona. Bize dogfight'e girer mi? Şaşırmadık. Girmeyecek. Ay, ona da kritik attım ama. O ne olacak? Tamam abi, bu da patlamak üzere. Bir dakika, ben ona bir tane yapıştırırım. Oradan birisini. Alırız biz onu. Hangisini atalım ya? Gene şunu atalım. Şurası atalım diyecektim, yok. Aha. O Rafael ayakta yaptık. Rafael tut bakayım. Rafael'e biz bir tane atalım. Bize de mi attılar acaba? Bilmiyorum. O Rafael cidden yemeyecek mi? Hayatımda daha saçma çok az şey gördüm. Ben vurdum.
Tamam, o Rafael'i de aldık. Şimdi yukarıda 28 kilometrede bir F-14 var. Atmayacağım. Ama o bize atacakmış. O F-20 sanırım benim varlığımdan habersiz. Şu Su-33'e bir tane atmak istiyorum. O büyük olasılıkla patlayacak. O F-16 falan alacak onu. Ama biz yine de bir deneyelim şansımıza. Yo, almadı. Çok şanslıyız. Tamam. Şimdi şu F-20 ile ilgileneceğim. F-20 tut bakayım. Tuttu. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, F-20 de tuttu. Benim arkamda biri var ama benim kaçmam lazım sanırım. Şurada bir MiG-29 var. Yanıyor gibime geldi ama. Bakalım. Ona bir tane atalım. Onun işini bitirelim. Şimdi kimseyi indirmesin bizden başka. Da benim füze gidecek mi ona? Hayret, gitti ona. Tamam, onu aldık. Sıkıntı kolaydı, zorlanmadım. Rica ediyorum tut be. Onu mu tutmayacak? Aha. Ya mutlu oldum ya hani tuttuğu için. Evet, başka. Tut bakayım. Sen onu tutarsın. Güzel. Güzel. Onu da aldık. Beğendim. Tam yavaş yavaş yeniden kendine geliyor gibi uçak. Arkamda biri mi var benim? Ya üf, F-14 sal beni kanka, yemin ediyorum. Hasta etme beni. Ha, şurada bir tane de J-11 var. Bir tane J-11'e sallayalım yalandan. O J-11'e sallayamayız. Şu dikkatimi dağıttı benim. Ya F-14 rica ediyorum sal beni. 2 F-14'te bir bırakır mısınız beni ya? Şu J-10'a atalım bir tane J-10'a. J-10 yer gibi. Hah, teşekkür ederim. Abi bir tane de F-20 var. F-20. Yakından kendime bir av seçmem lazım. Ama bayağı biraz yakından bana atmış bir tanesi. Nereden attı da görmüyorum ki ya. O kadar karanlık ki. Bana önden de biri bir tane atmış sanırım. Ya çarptı. Nereden atıyor bunlar? Gerçekten göremiyorum. Neyse şu Jas'a gidelim bari. Jas gel bakayım. Evet gördüm. O çocukla acil bir şekilde ilgilenmem lazım. Çok acil bir şekilde. Çünkü o da birazdan benimle ilgilenmeye başlayacak. Bye bye Tay. Ya sen şaka yapıyorsun. Patlıyordu bu arada. Benden patlıyordu. Son saniye kurtuldu. Nasıl başardı anlamadım ama. Aa, şurada bir Rafael var. O Rafael'le ilgilenebilir miyiz? Ne diyorsunuz bu konuya? Atalım bakalım bir tane. Şansımızı deneyelim. Hiç yoktan iyidir diyeriz. Yok daha neler. Arkamda Jas var. Ya o... Tamam 7. Sonunda. Evet, arkamdan da ve önümden de attılar bana. Bu video bu kadar da. Size KFİR C.10'u gösterdim. Yani satmalı mısınız, tutmalı mısınız? Yani hiç bilmiyorum. Ben tutacağım. Ama hani böyle bir F-14 kadar kaliteli bir uçak beklemeyin bence. Yani bana göre F-14 oynaması çok daha zevkli. Yani size gösterdim nasıl bir uçak olduğunu. Hani dediğim gibi satıp satmamak sizin kararınız. Füzeleri çok tutmuyor bu arada gerçekten. Yani bildirimleri açıp videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.